Sayın seyirciler, Sosyal Güvenlik Kurumu Hasan Ata ve Mustafa Azgın adlı gaziden elektronik protez bacaklarının parasını faiziyle geri istedi. Gerekçe olarak da terör gazisi olmamaları gösterildi. Gazilerse ya paranı ya bacağını diyen SGK'ya protezlerini iade etmeye hazırlanıyor.
Hasan Ata ve Mustafa Azgın. İkisi de gazi.
İstanbul'da askerlik yapıp tatbikata götürdüm.
Hasan Ata 1993 yılında Gaziantep'in Islahiye ilçesinde vatani görevini yaparken bacağının birini kaybetti. Tedavisinin ardından protez bacak taktıran Ata 2009 yılında elektronik protez için Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurdu. İncelemeler yapıldı. Şartların uygun olduğu kabul edildi ve Ata'ya elektronik protez takıldı. Mustafa Azgın da 1987'de NATO tatbikatında mayın patlaması sonucu hem sol kol ve bacağını hem de bir gözünü kaybetti. O da diğer gazi arkadaşı gibi SGK'ya elektronik protez başvurusu yaptı. SGK onun da şartlarını uygun buldu ve protezleri taktı. Ancak daha önce iki gazinin de şartlarını uygun bulup protezleri takan SGK, 2011 yılında inceleme yaptı ve gazilerin terörle mücadele kanununun dışında kaldığını belirledi. SGK, Hasan Ata'dan 74 bin lira, Mustafa Azgın'dansa 94 bin lira faizli ödeme istedi. Gazi Hasan Ata parayı ödemeyince SGK bir de haciz işlemi başlattı.
Bir gün internette E-Devlet'e bakarken hakkımızda icra takibinin başladığını öğrendim.
94 bin lirayı ödeyecek durumu olmayan Gazi Mustafa Azgın da hakkını mahkemede arıyor. Gaziler mahkemeden de bir sonuç alamamaları durumunda protezleri tekrar iade edecek.
Protezleri olmasa başbakanlığa geri iade edeceğiz. Yapacak başka bir şey yok.